On the right.
Can you come back maybe? To A?
Red? Oh, you don't need.
Okay, go.
Oh wait, he's outside.
Oh, he's coming, coming, coming.
Oh, res,
Res, res,
Living life in the night, pray to God, man, I hope I don't die. Been awake for days.
Şimdi Viper'ın geldi. Laures Aimdll'i yakaladı. Bu çok kritik.
Oyuncu var yalnız.
Aslan iki tane takasa cevap vermiş. Üçü de vurdu Aslan Maşadov.
İnisiyatif geldi Aslan'dan. Bu da dört. Aslan Maşadov hala ayakta. Laures, özür diliyorum, Brasco toparlamaya çalışıyor. bire iki oldu. Laures'te ulti yok. Kero'nun nerede olduğunu anlayacaktır. LEGoo ile oynuyor. Brasco büyük bir clutch'a gitmek üzere. LEGoo, özür diliyorum. Kero tamamıyla yerini belli etti. Brasco'nun canı tam. Kero'nun sadece bir mermilik canı kaldı. Kesinlikle headshot atması lazım. Ve Brasco düşüyor.
Vay vay vay.
Clutch. dörde dört karşılık. Brasco zevkten dört köşe. Bu roundu da aldı. on ikiye gidiyor Fireflux.
B lobby. B lobby. Oh. Heaven last.
Su Combatry arkada kalmaya devam ediyor. İkili aldı, yaşamaya devam edecek. Işınlanabilir ah! Ama oynamak istediler orayı. üçe bir takas, ikiye ikiye geldi oyun. Side arkasında bir oyuncu kontrol ediliyor. Tekman hemen ultiyi açtı. Aimdll'i vurduktan sonra Aslan'ı da gördü o tarafta. Son kill geliyor mu diye bakıyorum. Kör oldu Aslan.
Aslan!
Harika bir reaksiyon. Aslan! Aslan Maşadov! İnanılmaz. Yetti, Yetti mi?
Yetti.
Yetmiş ol yetmemiş olabilir.
Yetti.
Yetmedi. Yetmedi, galiba.
Yetmedi. Yetti.
<laughs> İnanamıyorum. sıfır sıfır on sekiz.
Maybe fake?
Bir düşman kaldı. Spike C'de düştü.
Can you heal me?
Nice. One more mid.
One is on A.
One more mid.
One A minus thirty.
Uçacağım, gel. I am full blind.
Nice. One mid.
Low H P, very low.
There's one more coming from A maybe. One more coming A.
Ortada düştü.
Take care for behind. Take care for rents.
One left.
Okay, last. Well played.
Dead one.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Kitchen, careful kitchen, kitchen.
They're coming with me.
Bir düşman kaldı.
Kör vurdu ya. Dördü de kördü. Nice.
Nice.
Kaldı bir.
Ciddi dönmedi, oynuyor mu? Bekle geldim.
altı Ağustos.
Derin.
Direnme. Son otuz saniye.
Sorry, speaking.
Bir düşman kaldı.
both, Both, oh, one more, one more, left side.
Lazım. Şimdi üçe iki pozisyon. Aimdll'le beraber LEGOO bu arada Sociable'dan bir headshot daha geldi. Son kalan Aimdll olacak site'de güzel bir headshot. bire iki pozisyon. Kutu arkasında bir tane daha vurdu. Aimdll üç tane kill'le beraber B B L'e resmen bir yardım simidini attı.
Silong is Say. They drop bomb here.
Please fucking arrow.
One body speed. Can't B.
Close.
One more shotgun.
One side, one side. Ooh, jump, jump, jump. Jump, jump, jump.
Market, market. Can you open door? Open door.
Ooh, strategy.
My ult's ready. Here comes the party.
One was here.
One enemy remaining. Spike down A.
Dediğin gibi burayı kabullenmek zorundalar aslında. Senin de söylediğin o exit kill'ler geliyor. <laughs> Laures! Üçlü çok net bir spray. Sociable tabii ki burada Judge ile birlikte her ne kadar.
İn mi?
Çekilin yolumdan.
Bak.
Ciao.
Giremezler de zaten.
Mıhladım.
Oğlum smoke atıyordum.
Öyle.
Heaven.
Bir düşman kaldı.
Dört. Bugün çok parça. Bariyer.
Bir tane var long'da o da.
Jeti indirdim.
Bir dakika. Biri Windows'da ses çıkardı. Bekle bela bela.
Long'da long'da.
Öldü.
Çanta yolda. Spike C'de düştü.
Yok. Reis heal verebilir ama arkadaşını görebiliyor mu emin değilim. Şimdi Atakaptan yukarıya doğru çıkmak üzere. Daps'ın canı az, belirttiğim gibi Mago tarafından yakalandı. Bir yandan duvarı kırmaya çalışıyorlar. Çok zor olacak burada. Yani
Oo, çok iyiymiş bu arada. Plant'in yerine bak.
Gerçekten mükemmel zor Atakaptan.
Çözer.
Atakaptan gidiyor.
Çözüyor.
Atakaptan bir ve üç Atakaptan.
Çözüyor. Atakaptan!
Atakaptan! Thunderbolt Clutch'ı bu şekilde Ninja ile aldı. Son dönemlerin en güzel ninjası Atakaptan.
Kesinlikle. Yani gözlerinin önünde.
Görüşürüz.
Dead one.
Nerede burada?
Don't die, don't die, don't die.
Wait for me, wait for me.
Ultim var, ultim var. Bekle, bekle. Shower gelir.
Backside'dalar ya. Gidiyor be.
X'i düşürmeyi başardı. Sonrasında Lurz'dan gelen Maiko killine Kuzur Lurz'u bularak destek verdi. Sociable hemen buraya müdahaleye geldi ve ikili bulmayı başardı. İkiyi de buldu. Sonrasında kalan isim Cacan. Onun da çok az canı var Sociable. Onu
Bundalar. Kero arkadan hamle yapmaya başladı. Kendisini gösterecek. Yeri belli. Mermiler gidiyor Kero'ya doğru. Erken düştü Kero. Biraz ucuz olduğunu söyleyebiliriz. Arkadaşının canını tazeledi. Brasco site içerisindeki iki oyuncuyu. Bakalım yakalayabilecekler mi Brasco?
Ah!
Tetik kendiliğinden çekilmiş gibi. Aimdll asist havuzunu kullanacak. Çıktı buradan. Şimdi süreyi iyi değerlendirmeye çalışıyor. bire iki başka bir bire üçe doğru gitmek üzere Aimdll. İki tane bire üç clutch. İlk yarıdan sonra ikinci yarıda harika bir başlangıç Aimdll'den.